Mayıs ayında öğretmenlerimizin ataması ile beraber öğretmenlerimiz, e, atama ile beraber okullarda ders göstermeye, yani bir nevi öğretmenliklerine başlayacak mı? Asıl soru bu. Tüm ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Mayıs ayında öğretmenlerimiz, e, başlayacak mı arkadaşlar okullarda göreve? E, aslında bu videonun aslında asıl amacı da Mayıs ayında göreve başlama. Çünkü eğer Mayıs ayında göreve başlamazsa öğretmenlerimiz, yani ataması olan öğretmenlerimiz, yani te kaç ay sonra Eylül ayında, e, hem görevlerine başlayacak hem de sanırım bildiğim kadarıyla maaşları Eylül ayında yatmaya başlayacak. Peki Mayıs ayında olur mu? Mayıs ayında öğretmenlerimizin görev başına geçeceği ile alakalı iddialar var ve bu iddialar, e, çok da yanlış iddialar değil. Evet, olabilir. Yani Mayıs ayında öğretmenlerimiz, atanacak öğretmenlerimiz Mayıs ayında göreve başlayabilir. Bu düşük bir ihtimal değil ki böyle bir karar alınırsa da buna şaşırmamak gerektiğini de söyleyeyim. Yani buna şaşırmamalıyız çünkü dediğimiz gibi öğretmenlerimiz Mayıs ayında, e, göreve başlayabilir atamaları ile beraber. Yani bu Eylül ayına vesaire diğer aylara bırakılacağını pek sanmıyorum ki böyle de olabilir. Yani inşallah Mayıs ayında başlar zaten öğretmenlerimiz. Çünkü Eylül ayında kalırsa tamam yine başlayacak zaten eninde sonunda ama birazcık geç oluyor. En azından Mayıs ayında inşallah öğretmenlerimiz görev başına gelecektir diye tahmin ediyoruz. Ki yine bu konuyla alakalı haberler de var. E, İnşallah o şekilde olur. E, bizler de tabii ki bunu destekliyoruz öğretmenlerimiz adına. Yeni haberler aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.